Yeni yılınızı kutluyorum. Değerli takipçilerim, bundan böyle zaman zaman ihtiyaç hasıl oldukça kendi YouTube kanalımda karşınızda olacağım. Ancak bildiğiniz üzere Monster Televizyonu'nda değerli meslektaşım Turan Görür Yılmaz'la birlikte her pazar günü yaptığımız Gerçek Ekonomi programına bir alternatif yapmıyoruz. Ve o programda yaptıklarımızı da burada tekrarlamayacağız. Gelişmeler ihtiyaç gösterdikçe zaman zaman karşınızda olacağım ve günlük ekonomik gelişmeleri değerlendirmekten ziyade ekonominin daha entelektüel alanında kalkınma ekonomisiyle ilgili olarak refah yaratmak ve teknolojik alanda gelişmek, eğitim alanında gelişmek ve son tahlilde halkımıza daha yüksek refah sunan bir ekonomik sistemin inşa edilmesinde gerekli olan hamlelerin yapılması bağlamında yaptığım okumalardan, dünya literatüründe görüp öğrendiklerimden, dünyadaki gezdiğim, gördüğüm, tecrübe ettiğim verilerden hareketle biraz entelektüel nitelikte bir program yapmak istiyorum. Bu günlük gelişmelere hiç değinmeyeceğim anlamına gelmiyor. Anlık gelişmelere tepki vermemiz gerektiğinde elimden geldiği kadar vermek istiyorum. Ancak bu programın çok düzenli olarak yapılabileceğini düşünmüyorum. Çünkü akademik çalışmalarımı üniversitede sürdürmem gerekiyor. Bu vesileyle kendimi tanıtarak başlamak ve bu kanalda ne tür bir yayıncılık yapacağımı size takdim etmek istiyorum. Efendim, bendeniz Profesör Doktor İbrahim Öztürk. Marmara Üniversitesi'nde 23 sene görev yaptım. Boğaziçi Üniversitesi'nin çeşitli bölümlerinde ekonomi bölümü ve Asya Araştırmaları Merkezi'nde kurucu üye olarak ve ders veren bir hoca olarak görev yaptım. Japonya'da Keio Üniversitesi, Tokyo Üniversitesi gibi üniversitelerde araştırmacılık ve hocalık yaptım. Ayrıca Japon Dış Ticaret Müsteşarlığı'na bağlı olan ve akademik araştırmalar yapmasıyla meşhur Kalkınmakta olan Ülkeler Enstitüsü'nde de araştırmacı olarak bulundum. Bir sene kadar Amerika'da Teksas'taki bir üniversitede araştırmacı ve ders veren bir konumda bulundum. 2017 yılının başında 1 Ocak itibariyle Almanya'ya geldim ve böylece 4. sene olarak Almanya'daki akademisyenlik görevime devam ediyorum.
Almanya'ya gelmek bana bir dil daha öğrenmek mecburiyeti getirdi. Dil öğrenmek her yaşta çok mümkün ve çok keyifli bir şey. Bütün <laughs> dil öğrenme adaylarına başarılar dilerim ve onları gerçekten teşvik etmek isterim. Bir dil bir insan, iki dil iki insan diye düşünmek lazım. Hele günümüzde muhakkak surette İngilizcenin yanına saha araştırmalarının yapıldığı, işin yapıldığı, temel ihracatın yapıldığı, temel iş ilişkilerinin kurulduğu ülkelerin de spesifik bir dilini koymak gerekir. Ama günümüzdeki öğrenilmesi gereken dil sayısı faaliyet yapacağımız alana göre değişecektir ve dil öğrenmekten kaçmamak gerekiyor ve çocuklarımızı da dil öğrenme konusunda cesaretlendirmek gerekiyor. Efendim ben kalkınma iktisatçısıyım. Uluslararası ticaret, uluslararası ekonomiyle çok ilgiliyim. Kalkınma iktisadı bildiğiniz üzere disiplinler arası bir yaklaşımı gerektiriyor. Dolayısıyla kalkınma iktisadı ile ilgilenenlerin ekonominin geniş kapsamı alanında söz söylemesi gerekiyor. Disiplinler arası olması onu sosyolojiyle, siyasetle, mentaliteyle, kültürle, dinle bağlantılı hale getiriyor. Ulusal ölçekte olduğu gibi uluslararası ölçekte ve tarihsel dinamikleriyle ve parametreleriyle birlikte ele alınmayı gerektiriyor. Ben kalkınma iktisadı ve kurumsal iktisat ve uluslararası iktisat alanındaki çalışmalarımı saha araştırması olarak Türkiye ekonomisi, Japon ekonomisi ve Çin ekonomisi üzerine sürdürüyorum. Son birkaç senede özellikle Çin ekonomisine ve özellikle de Çin'de son yıllarda çok önem verilen ve bir dünya projesi olarak ön plana çıkartılan bir yol, bir kuşak projesine veya modern İpek Yolu projesine odaklandım. Çin'in yükselişini zaman zaman burada konuşacağız. Ama Çin'in yükselişi gelip geçici bir moda değil, durdurulabilir bir olgu değil. Dolayısıyla dünyada büyük bir güç kayması nihayet başladı. Bu güç kaymaları engellenebilir ve durdurulabilir değil. Nasıl ki zamanında o İngiltere büyük güç olarak ön plana çıktı ve bunu 1,5-2 asır kadar sürdürebildi. Ve devamında Almanya'nın büyük güç olma çabası büyük felaketlerle, büyük acılarla ve o dönem için başarısızlıkla sonuçlandı.
Ama Almanya'nın başarısız olduğu bu projede Amerika başarılı oldu ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra küresel bir güç olarak ortaya çıktı ve dünya nizamını şekillendirdi. Ve o Soğuk Savaş döneminin de tabiri caizse rakibi komünizmi, Çin tipi komünizmi, Rus tipi komünizmi, Sovyet tipi komünizmi ve Latin Amerika'da örnekleri küçük çaplı gözüken sistemleri de yenerek kendine göre bir başarılı performans gösterdi. Soğuk Savaş döneminden sonra ortaya çıkan günümüzdeki sistemde Amerikan zaferiyle geldiğini varsaydığımız bu sistem öyle gözüküyor ki bugün yeni bir meydan okumayla, yeni bir testle karşı karşıya. Liberal uluslararası düzen büyük başarısızlıklara maruz kaldı. Komünizmin merkezi planlamanın çökmesinden sonra beklediğimiz başarı, performans gelmedi. Küresel gelir dağılımı düzelmedi. Küresel barış daha iyi noktalara gelmedi. Küresel ekonomik krizlerin önüne geçilemedi. Daha adil bir düzen kurulamadı. Ve Amerika'nın rekabet edemeyeceği bir ortama işaret etmek üzere Çin'in yükselişine şahitlik ediyoruz. Bu güç kaymalarında dolayısıyla günümüzde gücün batıdan doğuya, Amerika'dan da Çin'e doğru kaymaya başladığını görüyoruz. Temel korku şu, 1980'lerin başından beri bir fırsat olarak ön plana çıkmış olan Çin, bir pazar değeri ifade eden, ucuz üretim gücü ifade eden Çin artık bu fırsat olma özelliklerini geri plana itip dünya için bir tehdit olacak şekilde mi ön plana çıkıyor? Amerika'ya karşı bu güç mücadelesini kazanan Çin'in dünyaya ne tür bir gelecek vaat edebilir? Nasıl bir uluslararası düzen Çin etkisinde ortaya çıkabilir? Küreselleşmenin devamı, serbest ticaretin devamı nasıl olabilir? Amerika'yı yönelttiğimiz eleştirileri bağlamında ele aldığımızda Çin bize neler vaat edecek? Bunlar artık günümüzün temel tartışma konuları ve Çin'e tehdit gözüyle bakan yaklaşımlar ağırlık kazandı. Belli ki Çin bizim buradaki tartışmalarımızdan önemli bir konu olacak. Ama bir başka konu kuşkusuz kendi ülkemiz, Türkiye'nin geleceği, Türkiye'nin kalkınması son derece önemli bir konu ve bunu çokça sizinle beraber işleyeceğiz burada. Fakat daha çok kitabi konularla uzun dönemli verileri birleştirerek siyasileştirmeden entelektüel sınırlar içerisinde durarak mümkün olduğu kadar ülkemizi anlamaya çalışacağız. Tabii an itibariyle yeni bir yılın başındayız.
Yeni bir yılın başında olunca genel olarak adettendir yeni yılla ilgili beklentiler ortaya konur. Temel risklerden ve fırsatlardan bahsedilir. Bu bağlamda da bu programda biraz bu konuya bakmak gerekirse, tabii dünya ekonomisinde şu aşamada konuşulması gereken şey pandemi bildiğimiz üzere. Bu pandemi son pandemi değil. Sanırım bundan önceki birçok pandemi, Ebola, SARS gibi çeşitleri vardı. Bunlarla insanoğlu yüzleşmişti. Fakat insanlık tarihi pandemi ile mücadele tarihidir desek yanlış olmaz. Milyonlarca insanlar çeşitli ülkelerde pandemi medeniyetler yükselten, medeniyetler çökerten dinamikleri tetikleyecek son derece önemli bir şey. Küreselleşmiş dünyada eski zamandan farklı olarak pandemi belli bir coğrafyanın, belli ülkelerin sorunu olmaktan çıktı. Bu boyutu yeni bir gelişme. Aynı gemide gidiyoruz. Çin'in Wuhan şehrinde ortaya bir şekilde her nasılsa çıkmış olan bir pandemi bugün bütün dünyayı hallaç pamuğu gibi attı. Dolayısıyla aslında ilk dersimizi de acı bir şekilde sanırım almış oluruz, umarım almış oluruz. O da şu, biyolojik savaşların sınırları yok. Bu silah bunu üretene dönüp üreticisine vurabilir. İnsanlığın sonunu getirebilir. Nükleer silah kadar tehlikelidir bu biyolojik silahlarla uğraşmak ve bunu düşünenlerin bu pandemiden ders almış olmalarını dilerim. Tabii 2021 yılında pandemiyle ilgili durumumuz ne olacak? Bunu öngörmek mümkün değil. Çeşitli aşılardan bahsediliyor ama bu aşıların etkilerinin ne olacağını zaman gösterecek. Bu aşılara karşı pandeminin nasıl bir direnç göstereceğini, yeni bir varyasyona evrilip evrilmeyeceğini bilmiyoruz. Ve pandemideki gelişmelere paralel olarak dünya ekonomisinin canlanmasının ne şekilde devam edeceğini yine kestirmek mümkün değil. Dolayısıyla pandemi bağlamında fevkalade belirsizliklerle dolu bir yıl bizi bekliyor. Bu bir. İkincisi, Amerika'da başkan değişti. Otoriteryenlik eğilimli, dünya sisteminin altını oyan, uluslararası işbirliği mekanizmalarını, ki o işbirliği mekanizmalarının çoğunu Amerika kurmuştu, bunlara itibar eden ve bunları güçlendirmek yerine altını oyan Trump yönetimi gitti. Uluslararası düzeni kaldığı yerden devam ettirmek isteyen, daha adil, daha demokratik işleyen uluslararası bir sistem inşa etme eğilimi olan Joe Biden iktidara geldi.
Otoriterleşmekten, hukuksuzluktan korkanlar için Joe Biden'ın gelmesi hem Amerika'da hem Avrupa'da tabiri yerindeyse derin bir nefes almamıza neden oldu. Ama Joe Biden'ın ne şekilde yürüyeceği, sözlerinin nasıl eyleme dönüşeceğini görmeden bir şey diyemeyiz. Dolayısıyla iyimser bir beklenti içerisinde olayların gelişmesini bekleyeceğiz. Ama bu cephede de bir belirsizlik olduğunu söylememiz lazım. Başka belirsizlik tabii Çin'le Amerika arasında sanırım başkanlardan bağımsız olarak az önce dediğim gibi yükselen bir güçle alçalma trendine girmiş bir güç arasındaki bu çatışmanın ticaret savaşları ve iktisadi korumacılık üzerinden dünya sisteme yeni bir tehdit, yeni bir belirsizlik dalgası olarak döneceğini ve bu parametrenin devam edeceğini de öngörebiliriz. Bir başka husus, biliyorsunuz pandemiyi önlemek üzere dünyadaki bütün devletler tabiri caizse kesenin ağzını açtı. Sonsuz miktarlarda para bastılar. Piyasaya sürülen bu paralar fabrikaya ve üretime gidemedi. Çünkü fabrikalar üretim azaltılmak zorunda kalındı. Fabrikalar tatile çıkmak zorunda kaldı. Dolayısıyla sadece çok para basalım, ihtiyacı olanlar da bol bol kullansın diyerek daha çok tüketimi, tüketiciyi hedefledi, işsiz kalanları hedefledi. Fakat önümüzdeki yakın gelecekte dünya sistem pandemi sonrasını birazcık konuşmaya başladığımızda, ekonomilerde düzelme ivmesi başladığında o zaman orta vadede enflasyonun dünyada bir küresel sorun olarak geriye döneceğini göreceğiz. Tabii burada hemen şunu fark etmelisiniz. Enflasyon dünyada sıfır ortalamasına yakınken Türkiye'de %15'in üzerinde resmi rakamlara göre bir enflasyon varken gayri resmi rakamlara göre, alternatif ölçümlere göre %40'a yakın bir enflasyon varken acaba dünyada enflasyon geri döndüğünde Türkiye nasıl bir enflasyonist bir baskının altına girecek ve bunun Türkiye'deki sonuçları neler olacak? Bu önemli bir dinamik olacak ve tabii ki dünyada bu basılan paralar neticede borç olarak verildi birçok devlete, birçok şirkete ve bunların geri toplanması, bu borçların tahsilatı da söz konusu olacak. Malum haliniz Türkiye ağır bir döviz krizi içerisinde döviz borcunu ödeyemez duruma düşünce ve döviz çok artıp döviz cinsinden bankaların ve şirketlerin bilançoları bozulup bir ödeme riski altına girince uluslararası derecelendirme kurumları ard arda Türkiye'nin riskini artırdı ve yatırım yapılamaz ülkeler arasına soktu. Maalesef Türkiye'deki yönetim uzun süre yanlış politikalarla ve pozisyonla buna direndikten ve Türkiye'nin gelecek neslinin de hakkı olan yaklaşık 130 milyar dolarlık parasını adeta çarçur edip çöpe attıktan sonra Türkiye'de bedeli ağır bir tabiri caizse laboratuvar deneyi Türkiye'nin üzerinde yaptıktan sonra bu yolun çıkmaz sokak olduğunu anladı. Fakat her zaman olduğu gibi yine bir günah keçisi bularak dikkatleri dağıtmak üzere Merkez Bankası Başkanı ve ekonominin başındaki damat bey görevden alındı ve yerlerine yeniden başkaları atandı. Ve ne gidenin nasıl gittiğini ve niçin gittiğini anladık. Ne gelenin hangi liyakat ve hangi kaliteleri nedeniyle geldiğini anladık. Fakat gelenler maalesef eşeğini bulduktan sonra yeniden sevinen adam misali bütün uzmanların önerdiği politikalara yöneldiler ve Türkiye'nin faiz oranları önce %8 bandından %10 bandına çıkartıldı ve oradan da yeni Merkez Bankası Başkanı ve yeni Ekonomi Bakanı'yla hızla %17 bandına çıkartıldı ve böylece Türkiye Avrupa'da %0 olan faize karşılık %17 faiz ödeyen bir ülke haline geldi. Faizlerin artması kaçınılmaz. Dolayısıyla Türkiye dünyadan sırf döviz düşsün diye %20'ler ortalamasıyla faiz vererek bugün borçlanıyor. Demek ki öngörülebilir bir gelecekte orta ve uzun vadede Türkiye ağır bir borç yükünün ve travmasının altına daha girecek. Dolayısıyla kemerleri sağlam bağlamak gerekiyor. Türkiye'nin önümüzdeki dönemde rahatlaması, huzura kavuşması, dünya sistemdeki olumsuz gelişmelerden negatif ayrışması ve bir kaliteli liderlikle bazı konularda pozitif yönde ayrışarak öne geçmesi ihtimali maalesef yok. Dolayısıyla bu dahi Türkiye'nin gündemini takip edenler için bir olumsuzluk ve bir belirsizlik olarak listeye alınmalıdır. Gelecek programlarda bu sorunlara biraz daha detaylı bakacağız. 2021 yılındaki diğer riskleri Türkiye açısından daha derinlemesine ele alacağım ve 2021 yılında acaba yatırımcılarımız hangi yatırımlara yönelebilir? Hangi sektörlerde dünyada ve Türkiye'de yatırımlar öne çıkmaktadır? Gençlerimiz için dünyada ve Türkiye'de öne plana çıkabilecek olan istihdam alanları, iş alanları nelerdir konulu bu yayınlarımızı sürdürmeye devam edeceğim. Bu vesileyle sizi selamlamak istedim. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.